Vah canım, nasıl vurdu sana?
Büyüğümüz dedik, el kaldırmadık. Elmalar güzel mi?
<laughs>
Ben aldım sana.
Teşekkür ederim. Bu iş böyle devam edemez Selim.
Hı?
Kaçalım.
Allah! Sonunda anladın.
Ah, yandı.
Kimse yok mu oğlum Davut?
Maç varmış galiba.
Var bu işte bir numara. Gene canavar mı kovalıyorlar yoksa? Söyle. Öyle değil mi? Dediğim gibi değil mi? Dediğim gibi değil mi söyle. Hı. Ne bok yerlerse yesinler. Vay be. Zeynep! Zeynep! İçeride misin kız?
Dur, yeme onu.
Ah!
Canavar geldi, davranın kahramanlar!
<laughs> Yapamadın.
<laughs>
Olmadı. Abi!
Seni namussuz ırz düşmanı seni!
Bir dakika,
Gel ulan buraya! Ne geziyorsun lan burada?
Abi yapma ne olur!
Çekil lan!
Gel
Kaçma! Gel buraya!
Boru sesini duydunuz mu? Boru sesini duydum!
Bizimkiler canavarı yakaladılar galiba.
Eyvah! Canavar geldi! Kaçalım usta!
Geliyorum arkadaşlar, bekleyin, geldim, geldim, geldim! Canavar geldi arkadaşlar! Artık savaş zamanıdır! Hücum!
Nerede peki canavar?
Hı?
Anne!
Hülya Hanım, duydun mu? Canavar geldi!
Rahimi nerede?
Kaçma!
Allah! Seyfi abi! Seyfi abi! Canavar Aysel ablanın başına saksı attı!
Yardım edin! Hadi tutun kolundan!
Ay ay durun! Ay durun! Ay!
Buraya! Gel buraya! Kaçma! Ulan senin!
Hepimiz tamam mıyız?
Şükrü Bey gelmedi.
Boru da çalmıyor.
Şehidimizi verdik arkadaşlar! Ölen olur! Kalansalar bizimdir! Bizimdir!
Canavar da başımıza dert oldu.
Halim abi canavarı yakalar mutlaka.
Ulan hırs düşmanı gene!
Halim abi tam da canavarı kovalıyor!
Allah, canavar rahiplere saldırdı!
Vurun namussuzu!
Kaçma lan! Kaçma!
Kaçmıyorum lan! Canavar benim! Ne yapacaksan yap!
O zaman gel buraya!
Olmaz! Orası tehlikeli. Düşer bir tarafımızı kırarız. Gel aşağı!
Siz de koşun! Allah'ıma çok şükür canavarı haklamış!
Başlatacaksınız canavarınızdan ha! Çekilin be! İşte canavar geliyor!
Halim abi!
Yeter! İkinizin de Allah cezasını versin! Utanmıyorsunuz yaptıklarınızdan değil mi? Şunlara bakın! Biri sevgilim, biri abi! Paylaşamadılar beni! Canımdan bezdim artık! Öleyim de kurtulayım!
Zeynep!
Zeynep!
Kurtarın beni! İmdat! Kurtarın! Ne olur çabuk olun!
Geç şöyle! Geç şöyle bakayım!
Abi geç şöyle, geç sen de.
Selim! Selim! Kurtarın beni ne olur!
Haydi bakalım.
Selim, abi, Selim, ne olur kurtarın!
Yardım Zeynep!
Selim, sevgilim ne olur! Ay, korkuyorum!
Ver elini bana!
Abi! Selim kurtar beni ne olursun!
Uzan Zeynep!
Uzanıyorum! Yetişemiyorum! Yetişemiyorum!
Biraz yükselin lan!
Bir daha ooo!
Selim!
Dur, gel! Dikkat et, dikkat et! Gel!
Zeynep! Zeynep'im benim!
Abi! Abiciğim! Abi!
Yavrum! Kız kardeşimi sana veriyorum ben! <laughs> Ona iyi bak! En az 3 tane çocuk isterim!